Açık dünya oyunlar son dönem oyun piyasasında önemli bir yer edinmiş durumda. Bunun en güzel örneği olarak son dönemde çıkış yapmış olan The Division'ı gösterebiliriz. Biz de buradan yola çıkarak önümüzdeki dönemde çıkış yapmasını merakla beklediğimiz açık dünya oyunları sizler için derledik. Mafia 3'ün hikayesi 1968 yılında New Orleans'ta başlayacak. Vietnam'dan yeni dönen ve ailesi uğruna her şeyi yapmaya hazır melez bir karakteri yönlendireceğiz. Lincoln. Bu sefer önceki oyunlardan çok daha farklı bir deneyim olması amaçlanan yeni Mafya oyunu adına hikayeye yönelik bazı bilgiler de mevcut. Lincoln, İtalyan çetesinin müttefiği olan siyahi çetenin bir parçasıyken İtalyanlar tarafından ihanete uğruyor ve kendini intikam almaya adıyor. Sadece İtalyanlardan intikam almakla kalmayıp onların yerine geçecek yeni bir çete kurmayı amaçlayan Lincoln'un yanında ona yardımcı olacak karakterlerden biri de Vito. Görevlerde ilerlerken olabildiğince özgür hareket etmeyi esas hedef belirleyen Mafia 3, mafya aileleri arasındaki olayları farklı bir noktadan ve derinden işleyeceğe benziyor. İlk oyunun bıraktığı etkiyle merakla beklediğimiz bir diğer yapım Mirror's Edge Catalyst. Yine pek çok platform öğesinin yanı sıra bulmacavari mekanlar da oyunda yer alacak. Bir noktadan diğerine gitmek için alternatifleri değerlendirerek kendi yolumuzu çizebileceğiz. İlk oyunla pek fazla bağlantısı olmayan Catalyst'te bu sefer silah da kullanamayacağız. Yani kısacası her yönüyle daha farklı bir deneyimi amaçlayan yeni bir oyunla karşılaşacağız gibi. Bunu çevre dinamiklerinden de görebiliyoruz. İlk oyundaki beyazlara bürünen şehrin yerini bu kez cam yüzeylerle kaplı büyük binalar alıyor ve oyunun havasını yansıtan bir şehrimiz var.
Time to make myself useful, huh? Where do I go?
Atmosferi ve sunum tarzıyla ilgi çeken oyun, oynanış ve ara sahnelerin harmanlandığı ve hem aksiyonun hem de gizliliğin ön planda olduğu yapısıyla merakla beklediklerimiz arasında. Bağımsız bir ekip tarafından uzunca bir süredir geliştirilmekte olan No Man's Sky hepimizi uçsuz bucaksız bir evrene davet ediyor. Su altından yeryüzüne, gökyüzünden ışıklar arası yolculuklara kadar sayısız gezegende sayısız farklı materyali, canlıyı, mineralleri keşfe çıkacağımız, ilk defa bizim tarafımızdan keşfedilen veya üretilen her türlü materyale veya hayvana isim verebileceğimiz ve oyunun online yapısı sayesinde bunları diğer oyuncuların da görebileceği imkan ve olanaklarıyla merak uyandıran No Man's Sky, vaat ettiklerini yapabildiği takdirde uzunca bir süre gündemi meşgul edecek potansiyele sahip.
They had built incredible cities with towers that reached the stars.
Yok olan modern dünyanın ardından tekrar kurulmaya çalışılan medeniyetler ve geçmiş dönemden kalma bilgi ve teknolojilerin dolayısıyla bir noktada sanki ilk çağlar ve günümüzün birleşimi bir dünyaya sahip olan Horizon Zero Dawn PlayStation 4'e özel olarak geliştiriliyor.
But a darkness came, and their cities turned to graves.
Kadın bir ana karakterle atıldığımız bu dünyada düşmanları alt etmek için pek çok imkana sahip olacağız.
The first to hunt, the first to raise our bows.
Sadece ateşli silahlar değil, ok ve mızraklardan çeşitli tuzaklara kadar oyun alanında kullanabileceğimiz pek çok alet edevat bizlere eşlik edecek.
For this world was never ours.
Geçmişi ve günümüzü harmanlama konusunda ortaya nasıl bir iş koyulduğunu ise oyun çıktığında hep birlikte göreceğiz.
We've always shared a dangerous balance between man and machine.
In position.
Ubisoft'un E3 2015 sunumunun sonunda karşımıza çıkan Ghost Recon Wildlands tamamen açık bir dünyada geçecek.
They're loading up the cocaine.
Dünyanın dört bir yanından bölgeler oyunda bizi bekliyor olacak. Uyuşturucu satıcılarına karşı mücadele verdiğimiz oyun aynı zamanda Tom Clancy serisindeki en büyük haritaya sahip olacak. Tüm oyunu tek başınıza bitirebileceğiniz gibi 4 kişiye kadar co-op desteği de sunulacak Ghost Recon Wildlands farklı bölgelere ve farklı temalara sahip açık dünya ile birlikte seride ilk defa araç kullanımına da olanak tanıyacak.
Or you fight from the shadows. Attack when they least expect.
Şimdilik hakkında çok fazla bilgi bulunmayan oyun, özellikle Rainbow Six Siege ve The Division gibi yapımların ardından Tom Clancy ismi adına büyük beklenti oluşturacak potansiyele sahip.
Pick 'em apart. Leave no evidence behind. Two hostiles, 9 o'clock. All right, we're clear. Careful now.
Up on a ridge he rested as he went along his way.
Mass Effect üçlemesinin dışına çıkacak ve bu sefer kontrollerimize Shepard'ı sunmayacak olan Andromeda, farklı bir evrende, farklı bir karakterle bambaşka bir hikayeyi konu almaya hazırlanıyor. Tam olarak açık dünya sunup sunmayacağı veya bunu oyun alanına nasıl yansıtacağına dair henüz net bir bilgi yok. Andromeda, 3. oyundan 4 kat daha büyük bir haritayla gelecek ve Andromeda galaksisinde yer alan Helios Cluster'da geçecek. Mass Effect Andromeda ile yeni karakterlere odaklanırken oyunun hikayesi benzer tarihlerde geçtiği için önceki oyunlardan karakterleri de göreceğiz. Frostbite 3 oyun motoruyla geliştirilen oyunun görsel anlamda da iddialı bir deneyim sunması bekleniyor. Tabi son ertelenme haberleriyle birlikte 2017'de. Kingdom Come Deliverance, Warhorse'un ellerinde gelişen bir yapım. Warhorse Stüdyosu'nun ekibi ise daha önce Mafia, Mafia 2, Operation Flashpoint ve Arma gibi yapımlarda çalışmış isimlerden oluşuyor. Orta Çağ atmosferinin başarılı bir şekilde yansıtıldığını videolarından görebildiğimiz bu RPG oyunu CryEngine 3 ile geliştiriliyor. Savaş öğelerinden pek çok diğer noktaya her alanda gerçekçiliği hedefleyen oyun Dungeons and No Dragons sloganıyla aslında amacını açıkça belli ediyor. Yani oyunda fantastik öğeler veya ejderhalar yok. 14. yüzyılın şartları neyse o.
Kanlı savaşlar, kale kuşatmaları ve birinci kişi bakış açısıyla tatmin edici bir açık dünya deneyimi amaçlayan oyunda, karakterimiz bir nesneye vurduğunda veya bir eşya ile etkileşime geçtiğinde hesaplamaların o anki animasyonlara göre yapıldığı ve her seferinde birbirinden farklı sonuçların olacağı söyleniyor. Örneğin kılıcınızı duvara doğru savurup çarptığınızda körelmesi ve buna bağlı olarak düşmana vurduğunuzda verdiğiniz hasarın azalması gibi. Detaylı karakter özelleştirmeleri, gerçekçi atmosferi ve arkasındaki ekiple birlikte Kingdom Come Deliverance 3 parça halinde piyasaya çıkacak ve her bir bölüm 30 saatlik oynanışa sahip olacak. Norvinsk bölgesinin en büyük şehirlerinden Tarkov'da herkesin paniğe sürüklendiği bir savaş atmosferinin ortasında bozulmuş bir düzenin içinden kurtulma çabasıyla kaçış macerasına atılacağımız Escape from Tarkov gerçekçiliği ön planda tutan bir diğer yapım. Çevre ve fizik etkileşimler için özel bir fizik sistemi kullanan oyunda nesnelerle iletişim ilk videolardan itibaren hayranlık uyandırıcı boyuttaydı. Kaç merminizin kaldığını şarjörü silahtan sökerek görebilmek gibi detaylarla kaplı, hardcore, realistik, online first person shooter olarak tanımlanan oyun RPG öğeleriyle ve hikayesiyle merak uyandırıyor. Silah özelleştirmelerinden hayatta kalmak için temel ihtiyaçlarınızı karşılamaya kadar savaş atmosferinde varlığını sürdürmeye çalışan bir insana dair pek çok şeyi oyuncuya gerçekçi bir şekilde sunmayı amaçlayan Escape from Tarkov şimdiye kadar yayınlanan görseller ve videolarla atmosfer anlamında da oldukça başarılı bir izlenim bıraktı. 16 kilometre karelik açık dünyasıyla birlikte arena modu gibi farklı oyun modlarını da bünyesinde barındıracak olan oyun, kimi kesimlerce DayZ'nin aslında olması gereken oyun olarak nitelendiriliyor. Tabi gerçekçiliğin ön planda olduğu Escape from Tarkov'u bu şartlar altında The Division gibi yapımlarla karşılaştırmak daha doğru olabilir. 2016'ya alfa süreciyle giriş yapan oyunun tam sürüm çıkışının da yine bu yıl içerisinde olması bekleniyor. İlk oyunun etkisiyle merak uyandıran bir diğer devam oyunu da Dead Island 2. Unreal Engine 4 motorunu kullanan oyunun yapımına Spec Ops The Line'la kendini ispatlamış olan Yager Stüdyosu başlamıştı. Etrafta dolaşan kedilerin bile motion capture teknolojisiyle oyun alanına aktarıldığı yapım, adeta zombinin dönüşüm süreci gibi bir yapım süreci geçirdi. Yager'ın istediklerini oyun alanına aktaramaması ve peşi sıra gelen erteleme haberlerinin ardından projenin iptaliyle rafa kalkan oyun en sonunda yeni yapımcısını buldu ve tıpkı bir zombi gibi tekrar ayağa kalkıp yoluna devam etmeye başladı. Crackdown 3 ve Forza Horizon 2 gibi yapımlara imza atan Sumo Digital tarafından yapımı süren Dead Island 2 bizleri Kaliforniya kıyılarına götürecek. İki elimizde iki farklı silah taşıyabileceğimiz ve farklı silahlarla şiddetin doruklarına çıkıp her yeri kana bulayacağımız açık dünya yapısıyla Dead Island 2'nin bunca sıkıntılı süreç ve el değiştirme sonrasında ne şekilde karşımıza çıkacağı veya neler sunacağıysa önümüzdeki dönemde Sumo Digital'den gelecek yeni bilgilerle şekillenecek.
Wild, Rayman ve Beyond Good and Evil gibi önemli oyun serilerinden tanıdığımız Michael Ansel'ın kurduğu bağımsız oyun stüdyosu Wild Sheep Studios'un ilk projesi olarak karşımıza çıkıyor. PlayStation 4'e özel olarak geliştirilen oyun, temelinde online tabanlı bir hayatta kalma temasına sahip ve hem doğaya hem de insanlara karşı vereceğimiz mücadeleyi konu alıyor. Günümüzden 10.000 yıl öncesine gideceğimiz Wild'da gerçekçi bir dünya ve oldukça etkileyici atmosferin yanında fantastik öğeler ve karakterler de yer alıyor. Devasa boyutlarda olanları da dahil pek çok hayvanı evcilleştirebileceğimiz gibi bir insanı kontrol etmenin haricinde hayvanların kontrollerini de elimize alabiliyoruz. Doğa şartlarının ve günlük hava koşullarının bile hayvanlara etki edeceği oyunun devasa bir haritayla geleceği söyleniyor. Önümüzdeki dönemlerde düzenlenecek önemli oyun fuarlarında hakkında yeni ve daha detaylı bilgilerin paylaşılacağı söylentisi dışında henüz çok fazla bilgi bulunmayan Wild'ın PlayStation 4 cephesinde merakla beklenen yapımlar arasında olduğu su götürmez bir gerçek. Xbox One cephesinin merakla beklenen açık dünya yapımı da kuşkusuz Scalebound. 2006 yılında tasarım olarak ortaya atılan ve zaman içerisinde farklı prototiplerle denenen, en sonunda günümüzdeki halini alan ve Devil May Cry'in yönetmeni Hideki Kamiya'nın Bayonetta serisinden sonra imzasını atacağı bir diğer yapım olan Scalebound, Xbox One'a özel olarak çıkacak. Gerçi son dönemde bu şekilde geleceği bilinen bazı oyunların Windows 10'a duyurulmasından sonra Scalebound için de acaba PC'ye gelir mi soruları yok değil. Ancak henüz bu konuda net bir bilgi yok. Drew isminde, boynunda kablosuz kulaklığı, altında ejderhasıyla oldukça farklı bir ana karaktere sahip yapımda canavarlarla dolu bir diyarda dev bosslara karşı mücadele edeceğimiz söyleniyor. Tekrar oynanabilirliği yüksek bir oyun olduğu açıklanan Scalebound'un co-op desteği de bulunacak. Henüz kesin bir bilgi olmasa da Scalebound'un tanıtım videoları ve yapısı itibariyle açık dünya olması bekleniyor. Kendisi aynı zamanda çıkışı 2017 yılına ertelenen bir başka oyun. Star Citizen için çıkış yapmadan en fazla destek gören oyun desek sanırım yanlış olmaz. Çünkü Kickstarter'da başlayan bağış kampanyası hedefe ulaşmasının yanı sıra kendi sitesi üzerine devam etti ve bugüne kadar 100 milyon doların üzerinde bağış toplandı. Neredeyse her 1 milyon dolarlık artışta yeni bir hedef koyan ve her bir hedef aşıldıkça sözü verilen özelliğin eklendiği oyun geliştirilmeye doymadı desek yeridir. Kendisi gibi bir diğer bağımsız yapım olan ve aynı oyun motoruyla yani CryEngine 3 ile geliştirilen Kingdom Come Deliverance'ın ekibiyle bir dönem fikir alışverişinde bulunan yapımcı ekip hem o oyunun geliştiricilerinden karakter oluşturma teknolojisi konusunda destek aldı hem de kendi CryEngine deneyimlerini Kingdom Come Deliverance ekibiyle paylaştı. Bağımsız geliştiricilerin birbirlerine destek olması noktasında güzel bir işbirliğine sahne olan yapımcı ekip, uzayın derinliklerine çıkacağımız bu macerada aklımıza gelsin gelmesin pek çok detayı bizlere sunacak gibi gözüküyor. Çok uzun bir süredir geliştirilen ve 1,5 milyona yakın oyuncudan bağış desteği alan Star Citizen'dan beklenti de bu ölçüde oldukça büyük.
Killing whoever they want because we got nobody to stop them.
Sizin de merakla beklediğiniz açık dünya yapımlar varsa yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.